Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün köyde sütlaç yapacağım. Canım annem süt göndermiş. Böyle ben de kızım ve eşim sütlaçı çok sevdiği için sütlaç yapacağım. Yapmışken de sizlere tarifini paylaşmak istiyorum. Tamamen anne sütlaçı tarifi. Sütümü koydum. Ocağımın üzerine kaynıyor. Bu tenceremde de şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla suyumu koydum ve suyum kaynamaya başladı. Hemen pirincimi yıkadım. Şimdi hemen içerisine döküyorum. Böyle bir karıştırıyorum. Şimdi pirincim bu suyunu çekene dek iyice haşlayacağım. Tabi ara ara karıştırarak. Arkadaşlar pirinçlerim suyunu çekti. Bakın hiç içerisinde su kalmadı. Şimdi hemen sütünü ilave edeceğim. Buradan sütünü alıp buraya boşaltacağım. Evet, sütünü döktüm. Arkadaşlar ben iki litre sütten sütlaçımı yapacağım. Diğer sütümü de yoğurt mayalayacağım. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Kontrollü olarak sütlaçımı iyice pirinçler yumuşayana dek pişiriyorum. Arkadaşlar sütlaçım pişiyor. Tabii ben ara ara karıştırdım. Şimdi pirinçlerim böyle tamamen yumuşadılar. Zaten şöyle elinizi vurduğunuzda tamamen yumuşamışsa şimdi toz şekerini dökebiliriz. Pirinçlerin tamamen yumuşaması gerekiyor. Toz şekerimi içerisine katıyorum. Ve tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. Yine kontrollü olarak ara ara karıştırarak sütlaçımı kıvam alana dek pişiriyorum. Evet arkadaşlar, sütlaçım pişti. Şimdi ocağımın altını kapatacağım ve sütlaçımı kaselere dolduracağım. Bakın arkadaşlar, kıvamını göstermek istiyorum. Gayet güzel, mükemmel ötesi bir sütlaç oluyor. Zaten böyle pirinçleriniz yukarıya doğru çıkıyorsa tam kıvam almış demektir. Şimdi hemen ocağımın altını kapatıp kaselere dolduralım. Şöyle hemen karıştırarak sütlaçımı kaselerime dolduruyorum. Arkadaşlar sütlaç sever misiniz? Anne sütlaçını mı seversiniz yoksa fırın sütlaçını mı? Yorumlara yazar mısınız? Bir de beni nerelerden takip ediyorsunuz yazarsanız çok sevinirim. Çünkü yorumlarınızı okuyorum. Kasemi doldurdum ve hemen şöyle masamın üzerine bırakıyorum. Arkadaşlar bunlar da az önce kaynattığım sütten, bunu yoğurt mayalayacağım. Soğuyor. Bunları da doldurdum ki içelim. Ben böyle süt içmesini çok severim. Hatta kızım, eşim de sever.
Şimdi bütün sütlaçlarımı kaselere dolduracağım. Daha sonra oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldıracağım. İyice soğuduktan sonra afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar, siz sıcak mı seversiniz, soğuk mu? Ben sütlaçı soğuk severim bu arada. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.